Herkese merhaba. İnci kız kardeşimin kedisi ama bir süre biz onu evimizde misafir ettik. Daha önce biz bir 15 gün kadar da onların evinde misafir kalmıştık. Fakat İnci güneşten korktuğu için soğuk odada kaldı birkaç gün. Sıcak odaya bir türlü getirtemedik onu. Tabii soğuktan dolayı da ishal oldu. İshal olunca biz ona hem sade kefir verdim, hem de haşlama tavuk ve yağsız tarafından tavuğun çok az da suyunu verdim. Zaten ertesi günü ishali kalmadı. Ama tabii bu süre zarfında koltuk, halı, kanepe, halılar tabii hep duvar, dışkı oldu. Bütün hepsini yıkamaya verdim ben. Koltuklar, işte halılar, yatak hepsi dahil. Bu şekilde böyle bir olay geçti başımızdan ama tabii sonra evimizi de temizledik. Güzelce vaktimizi de geçirdik. Böyle bir şey yaşadım. Sizinle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın.